Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Ee, makale yazmaya devam ediyorum. on beşinci makalemi göndermiştim. Bakalım gelen kargoda gelen zarfın içindeki dergide yer alacak mı? Arkadaşlar, e, bilgisi tecrübesi olanları muhakkak makale yazmaya davet ediyorum. Çünkü hakikaten çok güzel bir duygu. Yani yazdığınız makalenin dergide çıkması çok güzel bir duygu. Ben tabii ilk önce sürpriz olmasını isterdim ama dergideki Arif abi bana mesaj attı, yazın çıkmıştır dedi. Benim için çok da çok sürpriz ama çok da daha büyük sürpriz değil. Şimdi bakalım sayfa kaçta çıkmış. Hmm. Teşekkürler. Allah Allah, ne zaman ne zaman. Çıkmamışım ne ya? Çıkmasa olmaz ki. Biraz üşütmüşüm sesim. Evet arkadaşlar, nihayet benim yazım çıkmış. Buraya yakından göster. Gerçekten insan çok seviniyor. Yaptığı işin sonucun böyle e, büyük bir tarım dergisinde çıkması gerçekten güzel bir şey. Evet. Tamam, çok teşekkür